Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Hoş geldin Cio'cum.
Hoş bulduk Sedat.
Abi şimdi Emmy ödüllü The Studio'dayız. Direkt abi artık hiç öyle şöyleymiş böyleymiş diye kelime oyunu yapmaya gerek yok. The Studio. Yaptığımız bugünkü olay o. Hollywood kendisini eleştiren o işleri o kadar uzun süredir yapıyor ki artık ne çıkacağını az buçuk tahmin edebiliyorsun ama şöyle bir şey var. Bu dizi döngüyü kırarak hem komedi veriyor, hem hiciv yapıyor, hem de sektörü eleştirirken nelerin olması gerektiğiyle ilgili de konuşuyor.
Apple bu aralar bir eleştiri üzerine. Yani
Tabii Severance'dan aldığı gazla
<laughs> böyle herkese e, şey yapıyor, hani bir eleştiriyor, herkese dokunuyor da acaba nerede patlayacak ben onu merak ediyorum. Hani bir yerde biri dur diyecek mi?
işte burada olay şu. Sektörün içindeki o kaotik durumu, o komik durumu, o birbirinin üstüne basarak geçme durumunu, sektörün içinde ne yaşanıyorsa her bölümde farklı farklı ufak ufak vermeye çalışmış ki şöyle de bir şey var. Bölümler yarım saat, yirmi beş dakika falan filan olunca çıtır çerez böyle güzel gidiyor.
Ha, hızlı hızlı akıyor gidiyor diyor.
Yemeğin yanında bile izleyebiliyorsun. Sağlam.
Onu, onu da düşünmüşler midir acaba? Hani şey yaparken, film izlenirken oturup izlemezler de hani herkesin zamanı yok artık. Ya otobüste izliyor.
Artık biraz daha böyle hızlı tüketim oldu ya. En basit örnek sürekli kısa videolar izliyoruz. Bir dakikalık videolar. Yakında diziler bir dakikaya düşecek diye şey yapıyorduk ya, o da da düştü. <laughs> Instagram'da abuk subuk renkler, reklamlar geliyor. Bir dakikalık dizi reklamları.
İzliyorum diye. Biraz şey yapıyorlar, bölüyorlar. Bu özellikle Çin dizileri vesaireler hani şöyle bir trailer atıyorlar. Ondan sonra izlersen parayla satıyor.
Ya saçma olaylar ya. Ama bu dizi güzel dizi. Zaten Emmy ödülü de aldı. En iyi komedi dalındaki Emmy ödülünü bu dizimiz kazandı. Gayet ya eğlenceli eğlenceli. Kısa, hızlı akıyor. Yormuyor. Pazar günü oturup televizyon karşısında izlemek için iyi bir dizi mi? Evet.
Yani abi
Ben senin baş, sonunda soracağını başında veriyorum.
<laughs> sorma.
Artık böyle. Bitti video.
<laughs>
Ya bu konuya girelim, oradan devam edelim. Çünkü üç dakika oldu, konu yok. Ne anlatıyoruz? üç dakikadır goy goy.
Biraz şey derler yani adama <laughs> denmiyor şimdi.
üç dakikadır ne anlatıyorum babacığım derler.
<laughs>
Hikaye şu. Matt Remick Continental Stüdyo'da çalışırken bir anda kendini stüdyonun başında buluyor. Ve bundan sonra hem stüdyonun istediklerini yapmaya çalışırken hem de kendi sanatsal tutkularını filmlere yansıtmak istediği bir çerçevenin içinde buluyor. İkisini bir arada götürmeye çalışırken yaşadığı o trajikomik, komik, drama unsurlarını bize çok iyi şekilde veriyor. İşin en güzel yanı sektördeki insanları kullanıyorlar ve bize o hicvi yaşatıyorlar. Ha mesela Zoe Kravitz var. Onun olması iyi. X bir kişi getirip aa bu oyuncu demiyor veya Zoe Kravitz'in ismini değiştirip aa bu oyuncu demiyor. Sektörü sektör gibi yaşatıyor.
Kesinlikle. Yani belgesel tadında birazcık çekme şeyinde. Hani belgesel değil ama
Bence Hollywood stüdyolarının hiciv belgeseli ya.
belgesel.
Gayet iyi.
<laughs> Ya her sektöre da hani işte e, şu sektör şu zorlukları var, şu sektörün şu zorlukları da diye bir sürü film var. Ama böyle stüdyo olarak bir doğru düzgün rastlamadım ben.
Ya işte bu tarz işler olunca güzel oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Şeyi söylemekten çekinmiyorlar. Her şeyi yaparken mesela ben alırım X bir yere satarım filmimi diyor Martin Scorsese. Veya öteki çıkıyor diyor ki şirket satılacak X bir yere diyor, Y bir yere diyor. Bu şekilde sektörün diğer taşlarını da kullanmaktan çekinmiyor.
Direkt isim vererek söylüyor bunları. O şaşırtıcı oldu. Hani Apple sonuçta hani söylerken gelip de ondan sonra işte şu sektördeki şu filme satarım, şu platforma satarım diye.
Bir de büyük isimleri kullanmaları çok iyi. Mesela Zoe, mesela Martin, Martin Scorsese var.
Yani bu şeyde sinyalini vermişti ama hani oyuncular gerçekten kullanarak derken bunda da X kişi demesi zaten olmazdı, X platform demesi ama demesi.
Bir de şöyle bir şey var. Çekim planları falan yine tek plan olduğu için gayet güzel akıyor. Artık şunu Türkiye bir kullansın da biz de bir izleyelim.
<laughs> Mümkünatı yok bizdeki bu.
Bir aksın gitsin şöyle tek plan bir izleyelim ya.
Bizdeki tutan sektör işte drama.
Abi üç saat dizi çekersen yapamazsın.
Ha yani otur
üç saat boyunca kameraman elinde gezemiyor. Ondan dolayı bir saniye üç üç kamerayla çekiyorlar.
ya bir de sahnelerde yarım saat bakışma sahneleri, bekleme, müzik girer araya, bir daha bir tur daha bakarlar böyle birbirlerine.
Gerilim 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 gerilim.
Yerim.
İçim şişti.
<laughs>
Al komedi, adam Emmy alıyor. yirmi beş dakikada Emmy'yi patlattı.
Yani bu farklı şey oldu ya. Bizim filmler işte Muhteşem Yüzyıl gibi işte şey satarsın. Anca
İşte bu dizimiz cringe komediyle gayet güzel ödülleri aldı. Oyunculardan bahsedeyim biraz da. Seth Rogen, Evan Goldberg, Peter Huyck, Alex Gorgees, Frida Perez gibi isimler var. Aynı zamanda söylediğim gibi Zoe Kravitz bir sahnede, Martin Scorsese bir bölümde.
oyuncular çok rahat değil miydi ama?
Evet, özellikle ben o son sahnede patlayıp en son çıktıkları final sahnesinde şeye bayıldım. Şey var ya, Alphabet City.
Hı hı.
Onu anlatırken adamın ağzı burnu dağılmış ama aslında gerçekten anlatım için hazırlanmış bir şey zannediyorlar. Ama adamın ağzını burnunu eskitmişler. Çarşafa çevirmişler. En son çıkıyor, beni hastaneye bırakın diyor.
<laughs> Çok iyiydi ama ya. Yani
Öteki çıkıyor, altıma işedim diyor. Ötekine kafası güzel iple sarkıtıyorlar.
ya film sahnesi için gerçekten çektiğini zannediyorsun ama gerçek sahne olarak hani gerçekten olmuş olan bir şey görünce şok oluyor insan.
İşte gerçekten yani sektörü ve sektörün içinde yaşanan şeyleri ayıklamadan vermişler. Hani bazı şeylerde yaparsın ya bunu vermeyelim, eleştirilebiliriz, şu şöyle olabilir. Mesela o ırkçılık olayını bile Gayet güzel bir şekilde vermişler. Bir kişiyi kullanırsak ırkçı derler. Bu sefer hepsini kullandık, kesin ırkçı diyecekler. Ama aslında öyle olmadı.
<laughs> Yavaş yedik.
Yapay zekadan kafayı yedik.
<laughs>
Ya, ya aslında her şey yani sektörün içinde hem gelişmeleri veriyor sana hem de yaşanan o dinamikleri veriyor. Şunu yaparsam toplum böyle tepki verir. Bunu yaparsam toplum böyle tepki verir. Hem toplum dinamiklerini kullanıyor hem sektörü hicvediyor.
Ama bu da ya rahat çekmelerin bir yandan da e, sağlayan şey aslında. Hani hem sektörün içindeki her şeyi veriyor. Zaten oyunculuklar ben yani senaryo yazdıklarını çok fazla düşünmüyorum. Adamlar olanları zaten anlatıyor. Üzerine çok fazla katmışlardır doğaçlama.
Ya abi işte şey, şeyi çok şey iyi şekilde veriyor. Sektörün içindeki sanat ticaret savaşını baştan aşağı katmanlı bir şekilde dizi sana sunuyor. İçinde var abi. Baştan başlıyorsun, para mı sanat mı, para mı sanat mı, sonuna kadar gidiyor. Kolay mevzusu var ya, sürahi adam.
<laughs>
Onu baştan sona kadar sana zaten sanat mı ekonomi mi diye sonuna kadar sunuyor.
Öyle. Ya buraya değinsem sanat, bura ekonomi için tutulsun. Hem dizi tutulsun hem sanatı işte e, ön plana çıkarayım. Güzeldi yani. O çelişmeleri, o şeyleri, birbirine çatışmaları çok hoşuma gitti benim.
İşte o adını sen getir Scorsese'nin senaryosunun alınıp abi olmaz bunu iptal edeceğiz demeleri falan. Aslında o sektörün içindeki ekonomik ve sanatsal kaygının nasıl birbirine sürekli çarpışıp düşman haline geldiğini çok iyi şekilde sunuyor.
Ya
Mesela o Scorsese'nin sahnesi bence sadece ona hizmet etmek için yeterli.
bu şey yaparken e, komedi de bir yandan çekerken böyle aksiyon çekmişler gibi. Hani onun havasına giriyorsun bir yandan. O kaotiğin içinde buluyorsun kendini. Benim çok hoşuma gitti. Yani sanki bir aksiyon filmi izlermiş gibi o heyecanla izledim.
Evet, maalesef adını sen getir. Bizde bu tarz şeyler yapılmıyor. Özellikle bu tek plan çekimler, senin bahsettiğin olayların üzerine yapılan şeyler hiçbir şekilde artık bize de gelsin. Ne olur.
Yani bizde bizde şey oluyor. Daha çok bunlar e, magazin sayfalarında şey yaptı. İşte bu şu şöyle yaptı. Şu oyuncuları sürekli ön plana çıkardı içeride. Bu şunları şey yaptı, ön plana çıkardı. İşte bu bunlar da şey yap söyleyemiyorum isim.
İşte
<laughs> Magazinsel oluyor bize daha çok bunlar anlatımı.
ama işin magazin boyutundan çok yaptığın iş olunca dünya çapında konuşuluyorsun. Yaptığımız işleri biraz daha üç saatten bir saate indirip daha kaliteli işler yapsak, aradaki reklamda marjını düşünmesek belki de daha çok şey yapabiliriz. Sonra ne oluyor? Yurt dışına dizi sattığımızda elli dakikaya bölüp üç yüz bölümlük diziyi dokuz yüz bölüm yapıp dört sene yayınlıyorlar.
Yüz bölüm. <laughs>
Sonra oyuncularımız bütün Orta Doğu'yu, Güney Amerika'yı geziyor.
Ya, peki. <laughs> O yüzden yani bizde eleştiri birazcık zor. Eleştiri, yani eleştirme şey yok. Ee, eleştirirsem sektörde bitirirler beni kaygısı var bence biraz.
Mesela bak şimdi cameo'lara bakıyorum. Zack Snyder, Quinta Brunson, Aaron Sorkin, Adam Scott. Adam Scott'ın oynadığı bölüm efsane. Bu Severance'ın başrolü, sana öyle hatırlatayım.
Aha,
Orada oynadığı bölüm var ya, herkes çıkıyor selam söylüyor ödül töreninde Altın Küre'de. Her selam söylüyor, selam söylüyor. Mesela efsane bir şekilde bir hashtag'in nasıl yaratıldığını, sektörün dinamiklerini nasıl işlediğini çok iyi bir şekilde vermedi mi?
kesinlikle. Fazlasıyla ya sektörü çok iyi şey yapmış, özetlemişler.
Mesela Zoe Kravitz, Anthony Mackie, Charlize Theron, Zac Efron, Martin Scorsese, Olivia Wilde, Ron Howard, Sarah Polley, bir sürü isim var yani say say bitmiyor. Benim ağzım yoruldu sayana kadar ama cameo'lar diziyi gerçekten yukarı taşıyor.
Sektörü fazla eleştirmişler. Bundan sonra sektörde acaba şey, bence bayağı izleyen herkes şey yapmıştır. Ha evet ya sektörde olanlar, ya evet bu var. Kesinlikle bu var. Hani de diyemiyorduk ama bu vardı diye.
Bir de şöyle bir şey var. Şuna nasıl ikna ettiniz abi? Rakip firmanın C E O'sunu getirip Ted Sarandos, hangi firma olduğunu anladınız.
Hı hı. <laughs>
Ted'i nasıl getirip de ikna edip Altın Küre sahnesinde kullandınız ya? Hani şey bölüm var ya, dur tekrar hatırlatacağım.
Bir de fa- farklı sektör yani.
Yok, aynı sektör mesela.
Ya sektör aynı, hani firma farklı farklı.
Firma farklı. Adamı getirip de Ted sana teşekkür ettiler mi, bana etmiyorlar falan filan diye nasıl kullanmaya ikna ettiniz? O adamı nasıl oynattınız dizide ya?
<laughs> Hani bir parayla karşılığıyla ona oynayabilecek biri değil. Parayla değil de bu dalgasına bir şey yapmak için.
İşte abi oradaki söz, şey teşekkür mevzusunda verdiği cevap var ya, sözleşmeyle yükümler. Gerçekten espri çok sağlam kullanmışlar.
Çok iyi ya. Kesinlikle izlenmesi gereken bir film olmuş. Serisi daha doğrusu.
Şey bölümü güzeldi. Onkolog bölümü güzeldi. Onun haricinde Altın Küre bölümü güzeldi. İzleyin. İkisi de benim favorilerim arasına girdi.
Ya sektör arkasında gezinen her şeyi, her bu espri, her şeyi elden geçirmişler. Oyuncular şey demiş bile olabilir. Hani bunu da yapalım, bunu da deneyelim diye senaryoyu uzatmış bile olabilirler yani.
Ya gerçekten iyi olmuş. Ben beğendim. Toparlayalım. Kısaca yani neden bu kadar iyi? Sektörün kendiyle korkmadan dalga geçmesini sağlayan gayet hiciv tadında cringe bir komedi olarak bizleri güldürmeye yeterli bir yapım. Siz diziyi izlerken en çok hangi bölümü beğendiniz? Favori sahneniz neydi? En iyi cameo sizce neydi? Yorumlarda bizimle buluşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Bay bay.